Gençler selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane geometri kampında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün merkezleri göreceğiz. Aslında bir tanesini gördük. Ağırlık merkezi neydi o? Kenar ortayların kesişme noktası, diklik merkezi, çevrel çemberin merkezi, iç teğet çemberin merkezi. Bunlar geometride önemli olan kelimelerdir. Soruda sana diklik merkezi dediği zaman sen onun karşılığını bilmek zorundasın. Gelin hemen sahnemizi çeviriyoruz. Sizden isteğimiz belli. Yorum yapmanız, beğenmeniz, abone olmanız, tane tane bütün ayrıntıları göstererek anlatacağım. Şimdi diklik merkezi bulunurken tabii ki üçgenin açılarına göre özelliği var. Yani dar açılı bir üçgen mi, dik açılı bir üçgen mi, geniş açılı bir üçgen mi? Bu bizim için önemli. Geldim hemen bir tane dar açılı bir üçgen çizdim. Burada diklik merkezi dediğin şey şu. Bu üçgende yükseklikler bir noktada kesişir. Bu noktaya üçgenin diklik merkezi denir. Geldin hemen sen buradan bir tane tabana dikmeni attın. Geldin buraya doksan dereceni yazdın. İkinci dikmeyi attın ya diyelim. Şöyle attın. Geldin şuraya doksan dereceni yazdın. Unutma. Üçüncünün artık bir alternatifi yok. Böyle bir dik olamaz. Böyle bir dik olamaz. Banko buradan geçmek zorunda. Anlaştık mı? Bu açıortay içinde geçerli. Kenar ortay içinde geçerli. Yani ikisi bir noktadan geçtikten sonra üçüncü fantazi yapamaz. Yani farklı bir yerden gidemez. O da mecburen tam oradan geçmek zorunda. İşte biz bu O noktasına bu üçgenin diklik merkezi adını veriyoruz. Hemen geldik, diklik merkezi dedik. Şimdi bu dar açılı üçgende geldin hemen bir tane dik açılı üçgen çizdin. Bak dik açılı üçgende ise şurası diyelim ki A noktası, burada isim vermedim. Burası B noktası, burası C noktası. Şurası doksan derece. Dik üçgende dik açının bulunduğu yer yani B noktası benim diklik merkezimdir. Geldim hemen yazdım, B noktası benim diklik merkezim. Anlaştık mı? Şimdi bunun son alternatifi ise şöyle. Tabii ki geniş açılı üçgen. Şimdi geniş açılı üçgende bir tane dik içeride, geri kalan iki tanesi ise uzantı olarak dışarıdadır. Hemen geldim. Bak şöyle yapıyorum, tamam mı? Birinci dikim burada. Geldim onu gösterdim. Tamam. Şimdi diğerleri ise dışarıda bak. Bunun diki dışarıda. Şöyle geldim. Hemen birleştirdim arkadaşlar. Şuraya doksanımı koydum. Sonra geldim. Hemen şurada bir tane dikimi attım. Şurayı birleştirdim. Yine geldim doksanımı koydum. İşte bu üçünün böyle uzattığın zaman kesiştiği noktaya şu nokta benim O noktam olsun. Burası benim diklik merkezim oluyor. Anlaştık mı? Şimdi neyi öğrendik? Diklik merkezi dar açılı üçgende, üçgenin içinde, Dik açılı üçgende zaten köşede, e, geniş açılı üçgende ise üçgenin dışında. Anlaştık mı? Peki diklik merkezi neymiş? Üçgendeki yüksekliklerin kesiştiği noktaymış arkadaşlar. Hemen geldim birinci soruma başladım. Birinci soruda ne var? A B C bir üçgen, E noktası A B C üçgeninin diklik merkezi. Diklik merkezi ne? Bir köşeden tabana indirdiğinde diklik merkezinden geçiyorsa mecburen burası doksan derece olmak zorunda. Devamında sen bir köşeden gittin, diklik merkezinden geçtin, burası doksan derece olmak zorunda. Yine bir köşeden geldim, diklik merkezinden geçtim, bura doksan derece olmak zorunda. Benden B A D açısının ölçüsü istenmiş. E çok basit. Hemen geldim şu üçgene bir odaklandım. doksanı var, altmış beşi var. O zaman şu parça ne geldi? yirmi beş derece çıktı mı? Çıktı. Peki güzel insan, hemen şuraya bakıyorum. Bir doksan var, bir de elli beş var. Bu parçayı da benden istemiş. Tabii ki bu açı kaç derece geldi? otuz beş derece geldi. Derece sembollerini yazmıyorum. Onu söylemiştim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hızlı bir şekilde böyle geçmek istiyorum. Affınıza da sığınıyorum. Geldim hemen ikinci soruma. İkinci sorumda yine A B C bir üçgen, A D E noktaları doğrusalmış. D noktası A B C'nin diklik merkezi. Diklik merkezi ne? Bir köşeden tabana indirdiğinde diklik merkezinden geçiyorsa e, bura doksan derece olmak zorunda. Peki A C yani X'i bulacağım. Çok basit. Hemen şu üçgene, sarıya boyadığım üçgene odaklandım. Odaklandığımda bir özel üçgen çıktı. Hangisi? üç, dört, beşin tabii ki üç katı. üç katını aldın dokuz. üç katını aldın on iki. üç katını aldın on beş. Bak bakalım şimdi on beşi var, on ikisi var, dokuzu yok. Demek ki şurası dokuz geldi. Peki hemen seninle birlikte bu üçgene odaklanıyorum. Pisagor teoreminden de yazabilirsin. bire üç oranı varsa cevap küçük olanın kök on katıdır. Yani üç kök on. Ama ben Pisagor teoremi de yazacağım. X'in karesi eşittir. üçün karesi dokuz. dokuzun karesi seksen bir. X kare eşittir buradan doksan. X dediğin ifade kök doksan. Burası dokuz çarpı on. dokuz dışarıya üç diye çıktı. üç kök on geldi. Şimdi geldim bir sonraki soruma. A B C üçgeninin diklik merkezi üçgenin üstünde. Bak bunu sana anlattım ben. Bir üçgenin diklik merkezi üçgenin üstündeyse burası zaten dik üçgendir. Özellik iki idi. Şimdi geldim buraya A yazdım. Buraya A yazdım. Pisagor teoremi mi yazacağım? Hayır. altı var.
Burası ne olabilir? Bura ne olabilir? E tabii ki burası sekiz. Hemen geldim yazdım. sekiz artı iki buranın tamamı da on. Sağladı mı? Sağladı. A B C üçgeninin çevresi altı, on dört, yirmi dört C şıkkı geldi. Bak unutma, bir üçgenin diklik merkezi üçgenin üstündeyse o üçgen dik üçgendir. Geldim hemen dördüncü soruma. A B C B D E üçgen, A eleman D E tamam. D B A otuz beş derece, burası yetmiş beş derece. Bak iyi dinle, burası önemli. D noktası bu nokta A B C üçgeninin A B C'nin neymiş? Diklik merkezi. Şimdi bak olay bitti. Ben hemen geldim burayı birleştirdim. Tamam. Ben sana ne anlattım? Şunu anlattım. Dedim ki bir üçgenin diklik merkezi, bak şu üçgenin, hemen gelin onu bir boyayalım ki net olsun her şey. Şöyle A B C üçgenini gösteriyorum. Bu üçgenin diklik merkezi üçgenin dışındaysa bu üçgen geniş açılıdır. Tamam, geldim hemen şuraya doksanımı yazdım. Bu yukarıdan gelen. Bunun uzantısı bak iyi dinle. Hemen şöyle göstermek istiyorum sana. Lütfen bende kal. Geldim şurayı uzattım. Bak bura doksan derece olmak zorunda. Geldim şurayı uzattım. Burası doksan derece olmak zorunda. Bunların uzantıları da geldi burada kesişti. İşte burada diklik merkezi oldu. Peki soru bitti. Neden? Şuraya geldin doksanını yazdın. Şuraya yetmiş beş ise şuraya on beş kaldı mı? Kaldı. Ne yaptık? on beş, yetmiş beş, doksan üçgenin iç açılar toplamını kullandık. Şu an şurada otuz beş, on beş daha kaç çıktı? elli geldi. Şurası kaç çıktı? kırk yaptı. O zaman bu yılın ilk esprisini yaptık. Cevabımız da C şıkkı geldi. Unutma, üçgen geniş açılı üçgense bunların iki tane diki üçgenin dışında, biri içinde. Bunların uzantılarını aldın, kesiştirdin, diklik merkezi dedin, sonra açıları yerleştirdin. Tamam. Geldik çevrel çemberin merkezine. Şimdi arkadaşlar geldim hemen seninle birlikte bir tane şöyle bir şey yapacağım arkadaşım. Şöyle bir şey yapacağım. Bir tane çember çizeceğim, tamam mı? Şimdi bunun şöyle içine bir tane üçgen çizeceğiz canlarım. Tamam. Sonra bunun bir noktasında biz merkez kabul edeceğiz. Şurası da bizim merkezimiz olacak. Bir üçgenin kenar orta dikmelerinin, bak kenar orta dikmelerinin. Şimdi şöyle düşün. Hemen anlatayım sana. Buna dik attın ya. Bu dik burayı her zaman iki eş parçaya bölmez. Böyle bir şey var. Sen eğer ki bunu dikini indirdin. Belki bura üç santim, bura dört santim.
Anlaştık mı? Her zaman mesela beşe beş gelmez. Bunu ortalamak zorunda değil. Senin indirdiğin dikme her zaman onu ortadan ikiye bölmek zorunda değil. Bir üçgenin kenar orta dikmelerinin kesim noktası üçgenin çevrel çemberinin merkezidir. Bak buradan diyelim ki buraya bir tane dik attın, tamam mı? Dik attın. Bunu iki eş parçaya bölecek. Geldin yaptın. Buradan buraya bir tane dik attın. Burayı ne yapacak? İki eş parçaya bölecek. Geldim gösterdim. Buradan buraya bir tane dik attım. Burayı iki eş parçaya bölecek. Peki neden bölüyor? E çünkü yarı çaptan dolayı bölüyor. Bak izle. Hemen geldin. Şurada O ile burayı birleştirdin. O ile burayı birleştirdin. Bura ne oldu? E burası nur topu gibi yarıçap geldi. Yarıçap ikizkenar üçgen yaptı. Senin indirdiğin dikme ne yaptı? Kenar ortayı yaptı. İşte kenar orta dikmeleri olduğu için bunların kesiştiği noktaya biz çevrel çemberin merkezi deriz. Bak unutma, burayı da birleştirdin. O zaman şurası da yine yarıçap geldi. Ben ne yaptım? Bir üçgenin kenarlarına orta dikme attım. Bunların kesiştiği nokta benim çevrel çemberimin merkezi. Şimdi burada şöyle bir şey var. Hemen geldim. Canlarım, ciğerlerim. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bir tane daha çember çizeceğiz. Şöyle bir çember daha çizdik. Tamam. Şimdi bunu çizdim. Bunun içine bu sefer ne yapacağız güzel insanlar? Şöyle bir şey yapacağız. Bir tane dik üçgen çizeceğiz. Geldim. Şöyle dik çizdim. Peki bizim çember bilgimiz var. on birinci sınıf konusu. Henüz görmeyenler mesela nasıl görmeyecekse e, belki de on birde başlayanlar var bizimle birlikte geometri dinleyen arkadaşlar olabilir. Gören arkadaşlar şöyle bir şey vardı. Hatırlıyor musunuz? Çapı gören çevre açı doksan dereceydi. Yani sen şu yardımcı doğruyu çizdiğin zaman, şurayı çizdiğin zaman bu kırmızı çap olmak zorundaydı. İşte unutma, bu sefer bu çemberin merkezi şu O noktası yine benim çevrel çemberimin merkezi oluyor. Bak buradan buraya attın dik olacak. Şöyle buradan buraya attın dik olacak. Peki hocam nereden geldi yine? Gösteriyorum. Bak birleştirdin. Yarıçap yarıçap ikizkenar üçgen, yarıçap yarıçap ikizkenar üçgen. Geniş açılı üçgende olay biraz daha farklı. Onu çizebilir miyim? Onu da çizerim herhalde. Biraz deneyeceğiz bakalım. Şöyle geldik. Şuraya sığdı mı? Sığdı sığdı. Güzel oldu. Şöyle şu benim çapım olsun arkadaşlar. Geniş açılı üçgen mecburen şöyle içeride kalacak. Şöyle bir şey olacak, tamam mı? Geldim. Canlarım ciğerlerim. Yine şurada bu çemberin hemen merkezini aldın. Buradan buraya dik attın. Bu attığın dik burayı iki eş parçaya bölecek. Buraya bir tane dikme attın. Burayı iki eş parçaya bölecek. Hemen buradan buraya bir minnoş dik indirdin. Burayı iki eş parçaya bölecek. İşte biz bu O noktasına yine çevrel çemberin merkezi diyeceğiz. Peki uzatmayalım. Çevrel çember ne aslında? Bir üçgenin çevresinden geçen çember. Yani kısaca bu. Peki özelliği neymiş? Oranın merkezi, o O noktasının özelliği Kenar orta dikmelerinin kesiştiği nokta. Gel hemen sorularla biraz bakalım. Şimdi A B C üçgen D E doğrusu A B C üçgeninde B C kenarının orta dikme doğrusuymuş. Bak orta dikme. Yani orta dikme ne? Geldin hemen şuraya doksanını yazdın. Yeter mi? Yetmez. Hemen geldin eşitliğini gösterdin. Peki bu bana bir önceki ünitelerden kayı özelliğini hatırlattı mı? Hatırlattı. Niye? Soruda yükseklik var, kenar ortay var, açıortay yok, ikizkenarlık yok. Hemen geldim D ile C'yi birleştirdim. Bu oluşan üçgen bir ikizkenar üçgen. İki çizgi buradaysa iki çizgi de burada. E peki bunu yazdıktan sonra zaten soru bitti. Niye güzel insan? Hemen şuranın da bir açıortayını gösterelim canlarım ciğerlerim. Şurası ikizkenarlıktan dolayı. Nerede o ikizkenarlık? Ben görmüyorum diyenler alın hemen bulun onu <laughs> gösterin. Bak ikizkenarlık geldi. Şurası kaç çıktı? seksen çıktı. Şuranın tamamı yüz seksen ise burası elli, burası elli oldu. seksen seksen yüz altmış, şurası yirmi geldi. doksan elli, burası ne geldi? kırk. Alfa kaç çıktı? Denizli'deki altmış geldi. Olay bu. Şimdi geldim hemen bir sonraki soruma. Yine A B C bir dik üçgen. Burası dikmiş. D doğrusu, bak D E doğrusu B C'nin kenar orta dikmesiymiş. O zaman geldim buraya doksanımı yazdım. Şurası kenar orta dikme demek neydi? İki eş parçaya ayıracak demek. Burası da hemen geldi X oldu. Tamam. E C'yi sormuş. Çok basit. Hemen ne yapacağım? Yine aklıma diklik ve kenar ortay geldiği için kayı özelliği geldi. Bak kim var? Yükseklik var, kenar ortay var. Açıortay eksik, ikizkenarlık eksik. Geldim hemen onu gösteriyorum. D ile C'yi birleştirdim. Bu üçgen ikizkenar çıktı. Bura on sa burada on. Bura sekiz, bura on sa şura doksan sa altı sekiz on. on altı sekiz ise Emre hocam siz bize sürekli söylüyorsunuz. bire iki oranı varsa cevap küçük olanın kök beş katı. Kök beş katı. Pisagor uygulama. Tamamı sekiz kök beş. Buraya dört kök beş kaldı. Buraya dört kök beş kaldı. Yani x dediğin değer bu geldi. Mantık bu. Şimdi geldim hemen yedinci soruma. yedinci soruda A B C üçgen K noktası A B C üçgeninin kenar orta dikmelerinin kesim noktası. Yani sen şunu biliyorsun arkadaşım. Çektin yarıçap, çektin yarıçap, çektin yarıçap. Bunu unutma. Bak geldin hemen geri dönüyorsun. Geldin geri dönüyorsun. Bak kenar orta dikmelerinin kesişme noktası çevrel çemberin merkezi Yani yarıçap, yarıçap, yarıçap. Anlaştık mı? Bu benim için çok önemli. Bak bu benim için çok önemli. Bak geldim burayı birleştirdim yarıçap. Burayı birleştirdim yarıçap. Burayı birleştirdim yarıçap. Olmak zorunda. Anlaştık mı? Şimdi burada nasıl? Bak çektin yarıçap, çektin yarıçap, çektin yarıçap. Olmak zorunda. Şimdi geldim hemen soruma. O zaman K noktası bunun çevrel çemberinin merkezi. Bir patates çizelim mi? Çizelim. Geldik. Şöyle bir tane patates çizdik. Tamam mı? Burası ne oldu? Senin merkezin oldu. Bura yarıçap on üç ise burada on üç, burada on üç. beş on üç ise burası on iki, beş on üç ise burası zaten on iki. on iki olmak zorunda. Çünkü ne? Kenar orta dik mi? Adı üstünde dik gelecek. İki eş parçaya bölecek. B C kaç çıktı? yirmi dört çıktı Ceyhan'da. Olay bu şekilde güzel insanlar. Gelin hemen bir sonraki kısma. Şimdi burada ne var? Burada bizim üçüncü durumumuz var. Özel durum var. Hangi durumu? O durum şuydu arkadaşım. Eğer üçgen şöyle geniş açılı bir üçgense, geniş açılı bir üçgense bunun çevrel çemberinin merkezi nerede oluyordu? Üçgenin dışında oluyordu. Tamam. Yani bak şurada. Peki güzel insanlar, unutmayın, her köşeyi birleştirdiğinde, her köşeyi birleştirdiğinde, her köşeyi birleştirdiğinde ne oluyordu orası? Yarıçap oluyordu. Bak geldim hemen o patates gibi çemberimi de çizeyim. Hop, şu benim çemberim. Orası benim merkezim. Geldim. Hop tak bunu yaptım. Anlaştık mı burada? Anlaştık. Peki güzel insanlar, üç dört beş üçgenine bir baktın. üç dört beşe bir baktın. beş katı, beş katı, beş katı. on beş, yirmi, yirmi beş. Benim yarıçapım kaç çıktı? yirmi beş çıktı. Anlaştık mı? Tekrar söylüyorum. A B C üçgeninin çevrel çemberinin merkezi K noktası. Çektin yarıçap, çektin yarıçap, çektin yarıçap. O zaman yarıçapı kaç buldun? yirmi beş. Bura kaç geldi? yirmi dört. Burası kaç geldi? yedi. Peki benden neyi istiyor? K E'yi. yirmi dört geldi. Hem plaka Erzincan hem de yirmi dördü bulduk. Anlaştık mı? E şıkkında geldi. Şimdi arkadaşlar tekrar göstermek istiyorum. Unutmayın, bir üçgen geniş açılı üçgense bunun çevrel çemberinin merkezi üçgenin dışında olur. O yüzden böyle. Ve unutma, gel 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 geriye gel gel. Şuradaki gibi oldu. Hepsi ne yaptı arkadaşım? Eşit eşit yaptı. Eşit böldü ve yarıçap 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 oldu. Tamam. Geldik şimdi kaçıncı sorumuza? Hemen bakalım sorumu özellik mi? Tabii ki soru dokuzuncu soruyla devam ediyoruz ama sözel bir soru, kendimiz çizeceğiz. Biraz belki zahmetli olabilir. Aşağıdaki verilere uygun olarak bir geometrik çizim yapılacakmış. B A C açısı doksan derece. Bura altı santim ve A C B'de otuzmuş. Hemen geldim. O güzel, o minnoş üçgeni şuraya bir çizelim.
Geldik şöyle bir üçgenimizin çizelim. Bu üçgen dik üçgen olacak canlarım. Şuraya doksan derecemizi koyduk. Burası B noktası, burası A noktası, burası C noktası. Tamam mı canlarım? A B altıymış ve şurası da otuz derece. E şimdi doksanın karşısında on iki olacak. altmış derecenin karşısında da ne olacak? altı kök üç gelecek mi? Gelecek. Tamam. Şimdi soruda B C'nin kenar orta dikmesi olan D doğrusunu çiziniz. Bak B C'nin hemen şunun kenar orta dikmesini, tam ortasını bulacağım. Bir dik çizeceğim ona. Geldim. Şöyle olsun arkadaşım. Hemen şöyle dikliğimizi atalım. Attık ve şurası doksan derece olacak. Kenarı da iki eş parçaya bölecek. Onu da gösterdik. Bizden istenen şey ne? Bunların A C ve B C'yi kestikleri noktalar birisi D'ymiş sırasıyla, diğeri de E'ymiş. O da tamam. Peki A D'yi bulun. E, soru bitti güzel insan bak. doksanın var. Kenarı iki eş parçaya bölmüşse benim o meşhur özelliğim, beni hiçbir zaman yarı yolda bırakmayan o meşhur özellik, kay özelliği direkt geldi bak, fark ettin mi? Şimdi şurayı ne yapıyorsun? Birleştiriyorsun. Bu üçgeni ikiz kenara tamamlıyorsun. Nereyle birleştiriyorsun? Tabii ki D'nin olduğu yerle. Orayla değil. Tamam mı? Peki bu üçgen ikizkenar çıktıysa, bura otuz derece ise mecburen burada otuz derece. Burada otuz derece geldi mi? Geldi. Şurası da altmış çıktı mı? Çıktı. Ben neyi bulacaktım? A D'yi. Yani şu minnoş yeri. Nereden bulacağım? Tabii ki otuz altmış doksan üçgeninden. otuzun karşısında K varsa altmışın karşısında K kök üç vardır. Yani K kök üç eşittir altı ise K buradan altı bölü kök üç geldi. Kök üç ile burayı çarptın. Cevap altı kök üç bölü üç çıktı. Bunlar sadeleşti. iki kök üç geldi. E bana da onu sormuştu. K'yı cevap iki kök üç geldi. Mantık bu. Şimdi geçtik iç teğet çemberin merkezine. Peki iç teğet çemberin merkezi ne? Üçgende iç açıortayların kesiştiği noktaya biz iç teğet çemberin merkezi deriz. Tabii ki biraz yine patates çizeceğiz. Haberimiz olsun arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım. Geldim bir tane açıortay çizdim. Sonra buradan bir açıortay çizdim. Üçüncü fantazi yapıp böyle gidemez. Böyle gidemez. Mecburen buradan geçmek zorunda. Anlaştık mı? Şimdi geldim. Şuraya açıortay yazdım. Buraya geldim açıortay yazdım. Buraya geldim açıortay yazdım. Bu O noktası genellikle iç teğet çemberin merkezini I ile gösterirler. Bu I noktası benim iç teğet çemberimin merkezi. Ya sabahtan belli çember diyorsun. Hiç çember göstermedin. O da şu. Bak patates gibi olacak. Şurası arkadaşlar benim iç teğet çemberimin merkezi. Yani bu sefer bu çember içten teğet olacak. Biraz önce çevrel çemberde etrafından geçmişti. Anlaştık mı? Şekil için affola arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Şimdi arkadaşlar burada şunu unutmayın. İç teğet çemberin merkezinde açıortayları çok kullanacağım. Bak çok kullanacağım bunu. Sakın ama sakın unutmayın.
Geldim. Hemen birinci sorumla başlıyorum. A B C üçgen. D E paralel B C. Yani şurası neymiş? Buraya paralelmiş. Tamam, gösterelim onu. Geldim, gösterdim. Tamam, bunu gösterdim. Peki burada A B C üçgenin iç teğet çemberinin merkezi de I'ymış. Tamam. Bura altı santim, bura beş santim. D E'yi istiyor. E, soru bitti. Bak çektin. Bak çektin şunu. Ne oldu? Açıortay oldu. Geldin buraya açıortayı koydun. Buraya alfa yazdın. Buraya alfa yazdın. Burası buraya paralelse Z kuralından dolayı bu alfayı buraya taşıdım mı? Tabii ki taşıdım. Geldim buraya alfayı koydum. Ne oldu? İkizkenar çıktı. Bura beş geldi. Şimdi seninle birlikte yine devam ediyorum. Hemen B'den devam ettim. Yine ne oldu? Burası açıortay olmak zorunda. Peki ne yapacağım bu sefer? Beta'ya beta dedim. Yine burada bak Z kuralı geldi. Bu beta'yı ne yaptım? Buraya taşıdım. Üçgen ikizkenar oldu. Burada altı çıktı. altı beş daha cevap da Erzurum şıkkındaydı. Anlaştık mı? Mantık buydu. Geldim hemen bir sonraki soruma. Burada A B C üçgen D noktası A B C üçgeninin iç açıortaylarının kesişim noktası. Yani bu nokta aslında benim iç teğet çemberimin merkezi. Ne yapıyorsun? Çektin. Bak çektin. Unutma. Burası açıortay olmak zorunda. Geldin hemen şöyle uzattın. Burası açıortay olmak zorunda. Peki burada üçüncüyü de çizsen o da açıortay. Tamam. Yine paralellikler verilmiş. altı santim, dört santim, D K eksi D L. Bir önceki sorudan bir fark yok ki. Geldim buraya A yazdın. Geldim buraya A yazdın. Tamam. Şimdi burası buraya paralel. Burada buraya paralel. Bak hemen geldim Z'yi gösteriyorum. Bak Z'yi. Gördün mü Z'yi? O zaman bu A'yı hop buraya taşıdım. Geldim buraya A'yı yazdım. İkizkenarlıktan dolayı dört çıktım. Şimdi geldim hemen Z'yi gösteriyorum sana. Bak hop Z'yi gördüm. Bu açıya ben geldim beta yazdım. Buraya beta yazdım. Z ne yaptı? Buraya betayı taşıdı. E burada altı oldu. D K altı, D L dört, altı eksi dört cevap iki. Mantık bu kadardı. Zor mu? Değil. Kesinlikle değil. Geldik dış teğet çemberin merkezine. Dış teğet çemberin merkezini hiç çizemem. Çok kötü çizerim. Yani patateslerim daha da kötü olacak. Şöyle geldim bir tane üçgen çizdim. Şöyle burada bir tane dış açıortay, burada bir tane dış açıortay, bir tane de iç açıortayın olacak. Şurası şöyle biraz sonra heh, birleşecek. Şura açıortay, şurası açıortay, şura zaten açıortay gösterdim bunları arkadaşlar. Bunların kesiştiği nokta şu noktaya D noktası diyelim. Bu da dış teğet çemberin merkezi. O da şöyle olacak. Buraya teğet, buraya teğet, şuraya teğet, hop bu. Tamam mı? Herkes gördüyse siliyorum çünkü çok kötü. Şimdi tekrar göstereyim. Bak buraya teğet olacak, buraya teğet olacak, buraya teğet olacak. Biz buna dış teğet çemberin merkezi diyoruz. Yani şurası açıortay, şurası açıortay, şurası açıortay.
Geldik son sorumuza. A B C üçgen K noktası A B C üçgeninin dış teğet çemberinin merkezi. Şimdi dış teğet çemberin merkezi neydi arkadaşlar? Burada K ile A'yı birleştirsek, K ile C'yi birleştirsek, K ile zaten B'yi birleştirmişiz. Hemen gelin gösterelim. Şurası açıortay, şurası açıortay, şurası açıortay olmak zorundaydı. Tamam. Peki burada uzunluklar verilmiş, X nedir? Bak önce geçmişi bir hatırlayacaksın. Ne yaptın? Açıortayın koluna dikindirdin, açıortayın koluna dikindirdin. Şunlar da benim kollarım bak, kollarım. Kollarımın uzunlukları aynı olmak zorunda. Bura on dört ise şuraya ne alacak? üç gelecek. Tamam. Şimdi güzel insan soruyu tek hamleyle bitiriyorum. Benden nereyi istiyor? X'i istiyor. Burada bak açıortayım var. Koluna dik gelmiş. Diğer koluna diki sen atıyorsun. Geldim attım. Şöyle diki attım bak. Açıortayım burada gösteriyorum. Bu benim açıortayımın çizgisi. Koluna diki attım. Koluna diki attım. üçe üç. Geldim buraya üçümü yazdım. Şimdi şurası yine doksan ya. Bak iyi dinle beni. Bendesin. Açıortay koluna dik attın. Koluna dik attın. Bura dört ise burada dört. Geldim. Şöyle şu parçayı ne buldum? dört buldum. üç de buradaydı. O zaman x dediğin cevap yedi geldi. Mantık bu şekildeydi. Dersimizi böylelikle bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.